Sevgili arkadaşlarım selamlar. Yeniden birlikteyiz. Asal sayıların kalan kısmını tamamlamanın zamanı geldi. Değerli arkadaşlar bakın asal sayılarla alakalı birçok bilgiyi bir önceki videoda vermiştik. Ne demiştik? Düz asal sayı soruları, tam kuvvete tamamlama soruları ve aralarında asal sayı soruları. Bunların hepsini hallettik. Şimdi ise arkadaşlar bölen sayıların bulunuşu, asal sayıların son kısmı. Yani konuyu bir bütün olarak aldığınız zaman arkadaşlar bu kısmı da tamamlamak durumundayız. Peki bu kısımda bize neler sorulur? Geçmişte neler soruldu? Günümüzde ÖSYM nasıl soruları tercih ediyor? Kıymetli arkadaşlar bir kere şunu bir söyleyeyim, ondan sonra detaylara gireyim. Bakın bir tane A ne diyor? Doğal sayınız var diyor. Değil mi? Bir tane A doğal sayınız var. Bu sayıyı A üzeri X, pardon, X üzeri A, Y üzeri B, Z üzeri C şeklinde yazıyorsunuz. Tabandaki X, Y, Z farklı asal sayılar, üstteki A, B, C de doğal olarak pozitif tam sayılar oluyor. Tamam mı? Bunun pozitif tam sayı bölen sayısı, negatif tam sayı bölen sayısı, tam sayı bölen sayısı, tam sayı bölenleri toplamı, asal olmayan tam sayı bölenleri toplamı gibi formüller bizi bekliyor değil mi? Arkadaşlar gelin bakın. Biz formüle çok takılmayalım. Önce işin mantığını bir kavrayalım. Örnek veriyorum. Örnek olarak da aşağıdaki örneği vermeyeyim. Aşağıda 30'u kullanmışım. Mesela arkadaşlar 180 sayısını düşünelim. Tamam mı? Şimdi bakın. 180 sayısını asal çarpanlara ayıracağız değil mi önce? Belli. 2'ye böldüm 90. 2'ye böldüm 45. 3'e böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Yani aslında burada size arkadaşlar formülün mantığını anlatmaya çalışacağım. Neyin peşindeyiz? Ne yapıyoruz? Neyi hesaplıyoruz? Bunu bir önce görelim. Bakın arkadaşlarım 180 sayısını bölen bakın pozitif tam sayılar, ne diyelim onlara? Z artılar, bir de Z eksiler var. Doğru mu? Bak 1 böler pozitif, eksi 1 böler, 2 böler, eksi 2 böler, 3 böler, eksi 3 böler, 4 böler, eksi 4 böler, 5 böler, eksi 5 böler, 6, eksi 6 böler. Bak 7 bölmez, 8 bölmez, sonra 9'a geçersin. Nokta nokta arkadaşlar. Hatta şöyle 9, 18 tane varmış. Çok fazla olduğu için arkadaşlar nokta nokta diyeyim. Bak 180 böler, eksi 180 böler. Yani işte formülün mantığı aslında şu arkadaşlar. Bak pozitif tam sayılardan bölenleri ve negatif tam sayılardan bölenleri yazdım. Öyle değil mi? İşte adamlar bu formülü sen bunları yazma diye icat etmişler. Yani şunu yap diyor sana. Formül şu. 180 sayısı eşittir. Bak 2'den 2 tane var. 2'nin karesi yaz diyor. 3'ten 2 tane var. 3'ün karesi yaz diyor. 5'ten bir tane var. 5 üzeri 1 yaz diyor. Sonra da bak pozitif tam sayı bölen sayısı. A artı 1, B artı 1, C artı 1. Ne demek bu? Kuvvetleri birer arttırıp çarp diyor değil mi sana? Bak kuvvetler şimdi hesaplıyorum. Mesela pozitif bölen sayısını hesaplayalım. 1 şurada yerine yazıyorum. 2 yerine yazıyorum. 3 yerine yazıyorum. Şimdi pozitif bölen sayım kuvvet 2 arkadaşlar. Bu kuvvet de 2, bu da 1. Bunları birer arttırıp çarp diyor. 2'leri bir arttırdım. 3 çarpı 3. Şu biri de bir arttırdım 2. Bak 18 tane. Arkadaşlar işte demek ki şurada yazsaydık, göze alsaydık tam bunu bölen 18 tane pozitif tam sayı varmış. Arkadaşlar negatif de 18 tanedir. Çünkü bak 1 yazıyorsun yana eksi 1 yazıyorsun. 2 yazıyorsun yana eksi 2 yazıyorsun. Yani pozitif bölen ne varsa negatif bölen de odur. Bu kadar, tamam mı? Peki o zaman burada arkadaşlar 18 tane de negatif böleni varmış bunun. Bu da cepte. Tamam. Sonra tam sayı bölen sayısı. Bu bulduğunuzun 2 katı. Yani 2 çarpı 18'den 36. Niye? 18 tane pozitif var. 18 tane de negatif var. Etti sana 2 kere 18 36, bu kadar. Anlaştık mı? Süper. Peki tam sayı bölenleri toplamı 0. Bak bu her soru için 0. Niye? Çünkü her yazdığım pozitif bölenin bir de negatifi var. İkili ikili toplarsanız onlar birbirini yok eder arkadaşlar. 0 olur cevap. Son özellik bak. Asal olmayan bölenleri toplamı. Bana göre arkadaşlar çok gerekli değil ama kitaplarda karşınıza çıkıyor. ÖSYM'nin soracağını çok zannetmiyorum ama bu kadar güzel açıklama yapmışken bunu da size açıklayabilirim. Bak asal olmayan bölenleri toplamı. Şimdi şöyle bir şey yapayım. Bak şurayı bir sileyim. Dikkat et. Asal olmayanları topla diyor. Bak asal olmayanları topla diyorsa asalları toplama diyordur. O zaman ben şurada 2'yi, 3'ü ve 5'i silersem arkadaşlar. Bak diğerlerini topluyorum. Birler gitti, dörtler gitti, altılar gitti. 180'e kadar gitti. Kimler kaldı? Eksi 2, eksi 3, eksi 5. İşte tabandakilerin negatifi kaldı. Bak tabanda ne var? 2, 3, 5 değil mi? İşte eksi 2, eksi 3, eksi 5. Yani eksi x, eksi y, eksi z demenin mantığı bu arkadaşlar. Olayı anladık mı? Anladık değil mi? İşte şimdi bakın Bu anlattığım şeyi bir sonraki soruda arkadaşlar hepsini ne yapalım? Pekiştirip cevaplayalım. Bak diyor ki 30 sayısının diyor. Güzel. Hemen 30 sayısını asal çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. 30'u 2'ye böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Doğru mu? Yani benim sayım 30 sayısı 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1'dir. Ne yapacağım arkadaşlar? 1. Pozitif tam sayı bölen sayısı. Kuvvetleri bir arttırıp çarpacağım. Öyle değil mi? Hatta yanına yazayım bak. 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 değil mi? Kuvvetler bak. 1, 1, 1. Hepsini birer arttırıp çarpıyorsun. Formül bu. Negatif aynı yazmama bile gerek yok. Kaç tane pozitif varsa o kadar negatif vardır. Tam sayı bunun 2 katı değil mi? 2 kere 8 16. Yazmaya bile gerek yok. Aynı şey. Tam sayı bölenleri toplamı her sayı için sıfırdı. Bunu da öğrendik. Asal olmayan tam sayı bölenleri toplam. Bak tabandaki eksi 2, eksi 3 ve eksi 5'in toplamı ne yapıyor? Eksi 10. Buraya bir ilave yapmışım arkadaşlar. Asal olmayan pozitif tam sayı bölen sayısı. Bak şimdi sevgili arkadaşlar, bizim pozitif bölen sayımız ya asaldır ya da asal değildir. Doğru mu? Doğru. Gayet mantıklı. Yani bir varlık ya insandır ya insan değildir. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani sayı da ya asaldır ya asal değildir. Öyle değil mi? Mantık bu. Peki pozitif bölen sayısı kaçtı? 8. Kaç tane asal var? Bak asal çarpanlara ayırdınız değil mi? 2, 3, 5. 3 tanesi asal. O zaman bölenlerin kaç tanesi asal değil? 5. İşte 5 cevabı geldi. Bu kadar. Yani formül aslında bir tane arkadaşlar. Gerisi mantık. Tamam mı? Hadi bakalım. Mantığımızı kullanalım. Geldik 15. soruya. Arkadaşlar 15. soru diyor ki bak diyor ki sana A sayısı şudur diyor. A sayısının pozitif tam sayı bölen sayısı kaçtır diyor arkadaşlar. Ne yapacağız peki A sayısını? Önce asal çarpanlara ayıracaksın. Peki ben bu A'yı nasıl ayıracağım? Diğer sorular gibi değil. Öyle değil mi? Önce bir düzenlemem lazım. Bak A sayısı eşittir. Diyorum ki arkadaşlar 33 sayısı 3 çarpı 11'dir. Karesi var. 44 sayısı 4 çarpı 11'dir. Karesi var. Bu kuvveti içeriye dağıtıyorum arkadaşlar. Bu sayı 3'ün karesi, 11'in karesi, 4'ün karesi, 11'in karesi. Yukarıda yaptığım işlem üslü sayı işlemi. Ama siz artık bu soruyu gördünüz mü hemen şak diye aşağıdaki yaptığımı yapın. Deyin ki hocam bunların ikisinin de ortak çarpanı 11'dir. Biz bunları 11'in karesi parantezine alırız. Şurada 3'ün karesi, burada da 4'ün karesi kalır dersiniz. Tamam mı? Bu da arkadaşlar 11'in karesini sakın açmaya kalkmayın. Burası da 3, 4, 5'ten ne gelir? 25 gelir. O da nedir arkadaşlar? 5'in karesidir. Doğru mu? Peki. Pozitif tam sayı bölen sayısı. İşte arkadaşlar pozitif bölen sayısı, kuvvetleri birer arttırıp çarpıyoruz, değil mi? Arttıralım. Bak 2 artı 1, 2 artı 1. Bu sefer yazasım geldi. 3 kere 3, 9. Yani şu kuvvetteki sayıları birer arttırıp çarpıyorsunuz. Tam sayı bölen sayısı deseydi yine aynı şeyi yapacaktım. 2 katını alıp 18 diyecektim. Bu kadar arkadaşlar. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Soru 16. KKK 3 basamaklı doğal sayıdır. Buna göre bu sayının tam sayı bölen sayısı en çok kaçtır? Kıymetli arkadaşlar bak yukarıdaki sayıyı üslü sayı özelliklerinden dolayı ne yaptım? Paranteze alıp hesapladım. Bu da basamak kavramı. Arkadaşlar bakın KKK dediğiniz sayı 3 basamaklı bir sayıysa biz bunu çözümleriz. 100K artı 10K artı K. Yani ne olur bu? 111K. Sevgili arkadaşlar 111 dediğiniz sayı bak 111 dediğiniz sayı 2'ye bölünüyor mu? Hayır. 3'e böldüm. 37 değil mi? 90, 21 daha 111. 37'ye böldüm 1. Yapacak bir şey yok. Şimdi yani bu 3 üzeri 1 çarpı 37 üzeri 1'dir çarpı K. Şimdi bana bunun tam sayı bölen sayısı en çok kaçtır diyor. Arkadaşlar K ne olabilir? Bak K sayısı bir rakam değil mi? 1 dersin, 2 dersin, 3 dersin, 4 dersin, 5, 6, 7, 8, 9 dersin. En çok işine yarayan nedir? İşte onu seçmen lazım. Arkadaşlar en çok işime yarayacak şey 8'dir. Niye biliyor musunuz? Çünkü sayıyı bağımsız seçip kuvvetini yüksek tutarsan bölen sayısı artar. Bu da şu demektir. O zaman 3 üzeri 1 çarpı 37 üzeri 1 dedim. K'yı arkadaşlar kaç seçiyormuşum? 8 değil mi? 8'de ne olur? 2'nin küpü olur. İşte arkadaşlar bu size pozitif bölen sayısını en çok verir. O zaman tam sayıda en çok olur. Pozitif bölen sayısı eşittir. Bak kuvvet 1. 1 arttırdım 2. Kuvvet 1. 1 arttırdım 2. 3'ü de 1 arttırdım. Ne yaptı? 4. Ne yapar burası arkadaşlar? 16. Bak pozitif bölen sayısı 16 geldi. Peki Tam sayı bölen sayısı kaç olur? 2 kere 16 32. Denizli seçeneği cevaptır. İşte bu kadar arkadaşlar. Tamam mıyız? Yani sayının ne olarak seçileceği tamamen sana bağlı. Doğru tercihler yüzünüzü güldürür. Hadi bakalım. 17. Arkadaşlar çok eskiden nerede çıkmış? Çok eskiden arkadaşlar KPSS'de çıkmış, tamam mı? Öyle bir soru. Şimdi biz bu soru ne demek istiyor buna bakalım. Soru aslında bize tersten sorulmuş arkadaşlar. 36 çarpı 10 üzeri n diyor. Arkadaşlar 36 sayısı asal çarpanlara ayrılır. 2'ye böldüm 18. 2'ye böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Yani ben 36 yerine 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi yazdım. Bir de 10 var. Onu da arkadaşlar 2'ye böleriz 5, 5'e böleriz 1 değil mi? Ama bunun dışında bir de n sayısı var. Yani 10 üzeri n dediğiniz şey 2 çarpı 5 üzeri n'dir değil mi? Bu n'i bunlara dağıtırsanız arkadaşlar burası 2 üzeri n çarpı 5 üzeri n gelir. Çok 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 önemli bir noktaya geldik. Burayla işlem yapamazsınız. Başta ta konunun başında bunu söylemiştik. Tabandaki sayılar asal ama farklı asallar. Tamam mı? Yani burası 2 üzeri arkadaşlar bakın 2 ile n'i toplarsın. Burası 2 üzeri n artı 2 gelir. Çarpı 3 üzeri 2 var. Çarpı 5 üzeri n var. Bu aslında daha gıcık değil mi? Yani bunu da önce arkadaşlar hesaplamanız gerekiyor. Yani burayı bir birleştirmeniz gerekiyor. Bura birleşmezse soru gelmez. Bak 36'ya ne dedik? 4 kere 9 dedik. 2'nin karesi 3'ün karesi. Ona da ne dedik? 5 kere 2 dedik. Sonra o ikileri birleştirdik değil mi? Koyduk ortaya. Peki. Asal olmayan pozitif tam sayı bölen sayısı 69. Ne demiştim? Az önce gayet mantıklı bir şey anlatmıştım. Dedim ki bir varlık ya insandır ya insan değildir değil mi? Bak pozitif bölen sayısı ya asaldır ya da asal değildir. Doğru mu? Arkadaşlar size asal olmayan bölen sayısını kaç vermiş soru? 69. Peki kaç tane asal var burada? 2, 3, 5. 3 tane de asal var. Demek ki bunun pozitif bölen sayısı arkadaşlar 72'ymiş. Mevzuyu anladık mı? Tamam, güzel. Peki pozitif bölen sayısı 72. Arkadaşlar şuradan bir pozitif bölen sayısını yazalım. Bak kuvvetleri bir arttırıp yazıyorum. N artı 2'yi bir arttırdım. N artı 3. 2'yi bir arttırdım. 3. N'i bir arttırdım.
N artı 1 doğru mu? Kaç bulmuştum? Yukarıda yazıyor. Bak şurada şurada. 72 değil mi? Arkadaşlarım önce her iki tarafı 3'e bölelim. Ne kalır buradan? 24. Şimdi n artı 1 çarpı n artı 3 24'müş. Kaç çarpı kaç olduğunu sen tahmin et. 4 kere 6 değil mi? Bak 4 kere 6. Niye? Aralarında 2 fark var değil mi? Bak. N artı 1, n artı 3. 1, 3. 2 fark var. Senin de yazacağın sayı 2 çarpı 12 olamaz burada. 8 kere 3 diyemezsin. 6 kere 4 diyeceksin. Her iki tarafta da n'in kaç olduğunu göreceksin. 3. Cevabımız Bursa seçeneği. Peki hocam benim karşıma böyle bir soru çıksa ben sizin gibi çözemezsem şıklardan gidebilir miyim? Tabii ki gidersin ama uzun sürer arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden bu yapıyı tanıyalım. Geldim 18'e. 180 sayısının arkadaşlar 180'in pozitif tam sayı bölenlerden x tanesi çift, y tanesi tek. Şimdi çift teki nasıl bulacağım? Önce bir sayıyı ayırayım arkadaşlar. Örnek olarak verip ayırmıştım ama yine ayırmak istiyorum. 2'ye böldüm 90, 2'ye böldüm 45, 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani bu sayı arkadaşlar 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5 üzeri 1'dir. Doğru mu? Şimdi şu kadarı çift, bu kadarı tek diyor ya arkadaşlar. Bak tekler nasıl bulunur? Tek olanları şöyle bulursunuz. Sorunun içindeki tabanı tek olanları alırsınız. 3'ün karesi çarpı 5 üzeri 1. Buna aynı formülü uygularsınız. Aynı formül. Nedir aynı formül? Hocam kuvvetleri birer arttır çarp. 2'yi 1 arttırdım 3. 1'i 1 arttırdım 2. Yani bunun 6 tanesi tekmiş arkadaşlar. Peki tek olanlar y'ydi değil mi? O zaman y kaçtır? 6. Peki hocam çift olanları nasıl bulacağım? Çift olanları. Arkadaşlar çok basit. Pozitif bölen sayısı hesaplanır. Bak sayının tamamında. Tamam mı? Yani şöyle yapayım. Şurada. Bunun arkadaşlar pozitif bölen sayısını hesaplayalım. Tamam mı? Pozitif bölen sayısı Kuvvetleri bir arttırıp çarpıyorum. 3 çarpı 3 çarpı 2. Kaç tane? 18 değil mi? Bak pozitif bölenler ya tektir ya da nedir? Çifttir. Doğru mu? Bak yukarıda pozitif böleni bulmuşum 18. Kaç tanesini tek buldum? 6. Çok mantıklı değil mi arkadaşlar? Hani az önce demiştik ya, ya asaldır ya asal değildir. Şimdi de bir sayı ya tektir ya çifttir değil mi? 18 tane bölenin 6'sını tek bulduysan o zaman 18'den 6 çıkar, 12'si de çifttir. İşte arkadaşlar x de 12 geldi. X eksi y farkını soruyor. X eksi y 12 eksi 6'dan 6 gelir. Var mı sıkıntı? Yok. Peki hocam dersiniz ki bana çifti, sadece çifti sordu. Ben gidip hepsini bulayım, teki bulayım, sonra çifti mi bulayım? Hayır. Arkadaşlar çifti bulmak için bak, çifti bulmak için bir pratik yol veriyorum. Tamam mı? O da şöyle. Size verilen sayıyı 2 çarpı olarak yazın. Neden? Çünkü çift sayılar 2'nin katı sayılardır. Öyle değil mi arkadaşlar? Bak 2'nin katı sayılar çift sayı olduğu için o kata bakın. 90'ı nasıl yazarsınız? 2 üzeri 1, 3'ün karesi 5 üzeri 1 değil mi? Gider kenarı 90'ı asal çarpanlara ayırırsınız. 2'ye böldüm 45, 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1 değil mi? İşte bunun pozitif bölen sayısına bakarsınız. Bak kuvvetleri bir arttır. 2 çarpı 3 çarpı 2 kaç yaptı? 12. Al sana 12. Anlaştık mı? Niye bunu anlattım? Çünkü arkadaşlar 19'da işime yarayacak. Bak çift sayılar 2'nin katı olduğu için 2 çarpı diye yazdım mı? Bak burayı çok güzel bağlıyoruz. Dikkat edin. Hemen beğen butonuna basın arkadaşlar. Yorum yapın. Tamam mı? Şimdi 120 sayısının tam sayı bölenlerinin kaçı 6'nın katıdır diyor ya. O zaman demek ki ben 120'yi 6 çarpı 20 diye yazıp neye bakacağım? 20'ye bak diyeceğim. Anlaşıldı mı? Bu arada yukarıdaki pozitif diyordu değil mi? Tamam. Çünkü arkadaşlar pozitif tam sayı bölenlerinin demek direkt almaktır. Eğer tam sayı diyorsa iki katını alacağız. Bak burada tam sayı bölenleri demişiz. Ya bulduğumuz cevabın iki katını alacağız. Bunları da unutmayın. Her şeyi bilip soruyu yanlış okumayın. Eksik okumayın. Tamam mı? Bak buraya bak. Şimdi 20 sayısı arkadaşlar asal çarpanlarına ayrılır. 5'e böldüm 1. Yani 20 eşittir 2'nin karesi çarpı 5 üzeri 1. İşte bunun arkadaşlar pozitif bölen sayısı 3 kere 2'den 6'dır. Tam bölen sayısı da kaçtır? 12'dir. Olaya dikkat edelim. Tamam bak. Çift sayı 2'nin katıysa 6'nın katı diyorsa da 6 çarpı 20 dersin. 20'ye bakarsın. Tamam mıyız? Süper. Hadi bakalım.
20. soru. N pozitif tam sayısı için kutu içinde n gösterimi n sayısının pozitif bölenlerinin toplamı olarak tanımlanıyor. Arkadaşlar pozitif bölenlerin toplamı tanım olarak, bakın tanım olarak müfredatımızda yok, tamam mı? Ama mesela 6'nın bölenleri toplamı deyince 1'i, 2, 3'ü, 6'yı toplayacağımı da düşünebileyim, öyle değil mi? Ya da 10'un bölenleri toplamı deyince 1, 2, 5 ve 10 böler bunu. Bunları toplamayı bileyim değil mi? Yani bunu sorgulamış soru. O zaman arkadaşlar bak, P bir tek asal sayı diyor. O zaman kutu içinde 4P dediğim şeyi bak 1 böler, doğru mu? Evet. 2 böler, doğru mu? Evet. 4 böler. Evet. Bunlar 4'ün bölenleri. Bir de P'nin bölenleri var. 1P, 2P ve 4P. P ile 2'nin 4'ün aynı olmadığını nereden biliyorum? Yukarıda bana diyor ki P tek sayı diyor arkadaşlar. Dikkat edin. Anlaşıldı mı? O zaman bak 1, P bir tek sayı diyor. Bu toplam eşit 8P'ymiş. Topla burayı. Şuranın toplamı arkadaşlar 7 artı şuranın toplamı 7P eşittir 8P'den. 7P'yi at karşıya, P kalır. P sayısı 7. Cevabın C seçeneğidir. Bir de böyle şeyler var. Bunlar arkadaşlar daha önemli kavramlar. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Geçtik 21'e. İki basamaklı AB doğal sayısının farklı asal bölenlerinin toplamı yine köşeli parantez içinde AB olarak tanımlanıyor. Buna göre diyor ki köşeli AB 10 eşitliğini sağlayan en küçük AB ile en büyük AB'nin toplamı kaçtır diyor. İşte bu arkadaşlar çok dikkat etmesi gereken bir soru. Bak farklı asalların toplamı 10'muş. Dikkat edin, bizim asal sayılarımız arkadaşlar 2, şöyle şu yan tarafa yazayım. 2, 3, 5, 7, 11, 13, ondan sonra diye gidiyor değil mi? Yani aslında 13'e falan bakmaya gerek yok. Çünkü farklı asalların toplamı 10 diyor değil mi? Yani burada neler olabilir arkadaşlar? Bak 2, 3, 5 toplamı 10 olabilir. Doğru mu? Bir de arkadaşlar 3 ile 7'nin toplamı 10 olabilir. Yani benim burada seçeceğim asallar zaten mecburen küçük sayılar olacak. Çünkü bunların toplamı 10'muş zaten arkadaşlar. Dolayısıyla ben 2, 3, 10, 2, 3, 5'i seçerim, 10 olur. Bir de 3 ile 7'yi. Peki şimdi en küçük için arkadaşlar bak AB'yi eğer ben 21 seçersem bak 3 kere 7 değil mi? O zaman kutu içerisinde AB nedir bu? 3 çarpı 7'dir değil mi? Bunların toplamı. 3 artı 7'den bana 10'u verecektir. Hocam nereden tahmin ettiniz? Arkadaşlar bunlar zaten tahmin etme soruları. Anlatabildim mi? En küçüğü bu. En büyüğü soruyor. En büyük için de arkadaşlar bak AB'yi kaç seçersem 90 seçersem. Bu da 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5'tir mesela. Öyle değil mi? 90'dır. Burada da arkadaşlar kutu içinde AB'yi 2 artı 3 artı 5'ten 10 bulurum. Bak farklı asal bölenlerin toplamı. Arkadaşlar biliyor musunuz? ÖSYM bu soru tipini geçmişte sordu ve farklı demeyi unuttu arkadaşlar. Ben farklı olarak yazdım soruyu. Farklı demek zorunda. Öyle değil mi? Yoksa ben gider o diğer üçü de toplarım. Değil mi? Mantıklı olan o. Peki. En büyüğü arkadaşlar kaç geldi? 90. 2 basamaklı. En küçüğü de kaç? 21. Toplamları da 111. Edirne seçeneği cevabımızdır. Haydi bakalım. 22 son soru. Arkadaşlar benzer bir soru bu da. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A eşittir 36 çarpı B, A'nın farklı asal bölenlerinin toplamı 17'dir. Bak A'nın farklı asal bölenlerinin toplamı 17 ise arkadaşlar bak 2, 3, 5, 7, 11, 13 değil mi? Bak 17'ymiş. Ya neler olursa 17 olur. Bakalım. Şimdi zaten A'nın içerisinde arkadaşlar A'nın içerisinde bak 36 2'nin karesi değil mi? Çarpı yani 36 nedir? 4 kere 9'dur değil mi? 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı B. Şimdi şöyle düşünün. Şimdi A'nın farklı asal bölenlerinin toplamı 17 diyor ya. Abi kafa karıştırıyor değil mi? Yani hani neler 17? Ama zaten arkadaşlar bakın o kadar da bakmanıza gerek yok. Zaten A'da 2 ve 3 olduğunu biliyor musun? Şimdi 2 artı 3 artı kocaman bir soru işareti, bunların toplamının 17 olması gerekiyor değil mi? 2 ile 3 kaç? 5. O zaman buraya kaç lazım arkadaşlar? 12. 12 hangi asal sayılardan gelir? 5 ve 7'den değil mi? Başka ihtimal var mı? Yok. O zaman arkadaşlar burada bakın şu B sayısının içerisinde 5 ve 7 çarpanları olmalı. Doğru mu? Peki bir de bana B'nin en küçük değeri mi diyor? İşte ben arkadaşlar B sayısını 5 üzeri x çarpı 7 üzeri y olarak dediğimde burada x'i de 1, y'yi de 1 seçip B'yi arkadaşlar 35 seçmem lazım. Çünkü soru bana en küçük B değeri için diyor değil mi? Bu durumda arkadaşlar A sayısını elde etmiş oldum.
2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5 üzeri 1 7 üzeri 1. B'nin en küçük değeri için A'nın pozitif tam sayı bölen sayısı kaçtır? Bakın A'nın pozitif bölen sayısı arkadaşlar. Kuvvetleri birer arttırıp çarpıyorum. 2, 2, 1'i, 1'i. Birer arttıralım. 3 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 2'den 36 A seçeneği cevaptır kıymetli arkadaşlarım. Sanırım testimizi tamamlamış olduk. Evet değerli arkadaşlar, artık asal sayı testlerini çözmeye hazırsınız. Bir sonraki bölümümüz EBOB EKOK. Biliyorsunuz arkadaşlar, EBOB EKOK artık eskisi kadar böyle teorik olarak sorulmayan bir konu. Biraz böyle problem mantığı, EBOB EKOK alma mantığını öğreneceğiz. O yüzden hemen bu videodan sonra EBOB EKOK'u atlayıp diğer konuya geçmeyin. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Seviliyorsunuz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi çalışmalar, hoşça kalın.